Merhaba sevgili çocuklar, KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte deneme sınavlarından seçtiğimiz harika soruları çözmeye devam ediyoruz. Hemen sorumuza bakacak olursak, aşağıda dik kenarlarından biriyle hipotenüsünün uzunluğu verilen ABC dik üçgeninin A köşesi K noktasına konulup kaydırılmadan ok yönünde bir tam tur döndürülüyor. Buna göre KL doğru parçasının uzunluğu santimetre cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır? Sevgili çocuklar, şimdi bana ne demiş? ABC üçgeni hipotenüsüm 2 kök 5, CA uzunluğu ise 4. Ben burada AB uzunluğunu bilmiyorum. Öncelikle AB uzunluğunu bularak başlayacak olursam, hipotenüsümün karesi yani 2 kök 5'in karesi eşittir 4'ün karesi artı AB uzunluğunun karesidir değerli çocuklar. Buradan gerekli işlemleri yapacak olursam AB kare eşittir 2 kök 5'in karesi değerli çocuklar buradan 20, 4'ün karesini karşıya attım ben. Eksi 16 buradan 4'tür. O zaman AB doğru parçasının karesi neye eşitmiş? 4'e. O zaman AB uzunluğum buradan 2'dir sevgili çocuklar. AB uzunluğum 2. Şimdi ben bunları ne yapmışım? Devire devire götürmüşüm. Uzunluklarımı bulacak olursam sevgili çocuklar. Şimdi burası neydi? 4'tü. 2 idi. 2 kök 5'tir. Burası daha kısaysa o zaman şu uzunluğum kaçtır? 4'tür. Daha sonrasında buraya hipotenüsüm diyecektir. Kaç olur? 2 kök 5. Daha sonrasında burası ise 2'dir. Şurası 4'tür. Şurası da 2 kök 5'tir. O zaman KL uzunluğum buradan 4 artı 2'den 6 artı 2 kök 5'tir sevgili çocuklar. Şimdi hangi iki tam sayı arasındadır diyor bana. 2 kök 5'in hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulacak olursam 2 kök 5 neydi? Kök 20'di değerli gençler. Kök 20 ise neydi? 4 ile 5 arasındaydı. O zaman ben 2 kök 5 yerine 4 ile 5 arasında diyecek olursam benim KL uzunluğum 6'da eklersem 10 ile 11 aralığında olacaktır. Cevabımız da B seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim.